Ben Poyraz olsun derdim.
Türkiye kendini kanıtlayan Deli Poyraz.
Ben de Deli Poyraz diyorum. Ben oyumu Poyraz'dan yana kullanırdım. Poyraz'ı sonuna kadar destekliyorum.
O da Deli Poyraz. İnşallah kardeşim sen olursun. Poyraz desteklerdim.
Poyraz.
Deli Poyraz.
O yüzden Poyraz diyorum. İnşallah Poyraz şampiyon olur.
Poyraz'ın şampiyon olmasını istiyorum. Artık Poyraz taşıyor.
Hak ediyor sonuna kadar. Gönüllülerin de şampiyonu, Türkiye'nin de şampiyonu olacak.
Poyraz diyorum ben. Poyraz bir adım önde bende. Poyraz diyorum ben.
17-13 Poyraz tercih edilmiş.
Survivor'da bu çok olan bir hareket değil. Genelde ikinci olan kişi bir şekilde bir kötü olup, evet, kötü olup hemen gidiyor oradan.
Poyraz'ın yaptığını mı diyorsun?
Çünkü bir karambol oluyor. Orada kendini yalnız hissediyor. Ama Poyraz orada İsmail'in yanına gitti ve tebrik etti.
Herkese çok çok teşekkür ederim. Bu deneyimi, bu tecrübeyi bana yaşattığınız için, bana bu sevgiyi gösterdiğiniz için şu an aklım çıkmış durumda. Herkesi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim.